Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler, sevgili dostlar. Toprak ve tabiat. Yine beraberiz. Kısa süreli böyle sizleri meşgul edeceğiz. Topraktan gelen bitkileri, meyveleri, sebzeleri konuşacağız bugün. Ne konu anlatalım dedik. Bugün sizlere deve dikenini anlatacağız. Evet, deve dikeni bitkisi. Herkesin tanıdığı, botanik olarak gördüğü bitkilerdendir. Mutlaka sokak kenarlarında, caddelerde, mahallemizde, köyümüzde, her yerde hemen hemen bu bitki yetişir. Deve dikeni papatyagillerin familyasındandır. Mor çiçekleri vardır. Beyazımsı böyle diken, beyaza benzeyen böyle dikenlidir zaten. Çok zor toplanır ve toplaması çok güç bitkilerdendir. Bunun kullanım alanları var tabi. Bunlardan bahsetmiş olacağız. Deve dikeni bizim niye ilgimizi çekiyor? Deve dikeni deyince neden deve dikeni? Evet, günümüzde bizi en çok meşgul eden deve dikeni bitkisinin en önemli özelliği sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, içindeki silmarin maddesi. Evet, bu silmarin maddesi ne işe yarar? Silmarin maddesi karaciğerimizin dostlarındandır. Deve dikeni dediğinde ilk aklımıza gelen en önemli özelliği hemen karaciğerle alakalı. Karaciğerde yağlanma, karaciğer problemleri aklınıza ne geliyor? Hepatit B'sinden C'sine kadar kullanabilir. Ha, deve dikeni neye benzer? Nasıl bir şeydir? İşte mor çiçekleri, o ince uzun böyle uzayan bir şekli vardır ve mor çiçeklerin içinde yetişen tohumlar var. Aha işte deve dikeni tohum bu. Benim sevgili izleyicilere tavsiyem, hayat tecrübelerimi aktardığımda özellikle bunu böyle çekirdek gibi yanınızda tutun. Şöyle. Ben çok bitki yiyorum. Deve dikeni şöyle cebinizde taşıyın. Koyun cebinize. Aklınıza geldi değil mi? Şöyle hop birkaç adım böyle ne yaparsınız? Yutarsınız. Çekirdek yemekten çok daha faydalıdır. Kullanımı kolay. Çok rahat şekilde faydalanabileceğiniz bir kullanımı var. Çekirdek gibi cebinize alın, atın. Karaciğere destek verir. Bakın karaciğer bizim en önemli organlarımızdan bir tanesi. Bağışıklık organlarının en büyüğüdür. Yani vücut direncin, tabii şu, hani de derler ya, Hasta olana sor. Damdan düşen gelsin. Hepatit B hastaları çok yorgun olur biliyor musunuz? Ne kadar uyusalar da, ne kadar dinlenseler hep yorgundurlar. İşte bu karaciğerle alakalı hepatit B. Bakın Allahu Teala yaratmış. Bununla ilgili çok bilgiler ve böyle hani matematiksel bilgiler vermeyeceğim. İçinde şu var, bu var, tanen var, sanatonin var falan mesela demeye gerek yok. Deve dikeni deyince karaciğer. Bunun artık lamıcımı yok. Bunun akabinde sindirim, hazımsızlık, gaz problemleri hepsinde etkisi var. Ama deve dikeni bizim dünyamızda ayrı bir yeri var. Hani ben bunu nasıl anlatıyorum? Hani bir sevdiğim bir insanı böyle karşılarsın ya, hoş geldi böyle muhabbette. İşte ben de bu bitkiyi muhabbette anlatıyorum. Bu içimdeki muhabbet yansıyor buna. Neden? Çünkü hayatımın içinde çok var. Her alanda kullanıyorum. Atılım ya böbrekten olur ya karaciğerden olur. Dolayısıyla karaciğeri desteklediğiniz zaman vücudun en büyük bağışıklık organını desteklediğinizden dolayı vücut yerinde sağlam olur. Bakın sevgili izleyiciler, sevgili dostlar. Bu programlar size çok lazım. Ben bir hatıramı anlatayım fazla vaktinizi almadan. Böyle eskiden yine böyle ürünler anlatıyordum. Bir dostumuz diyordu ki böyle televizyona çıktığın zaman diyor, kapatıyordum televizyonu. Bir gün bir hastalandım. Sen de o gün o hastalığı anlatıyorsun. Öyle can kulağıyla dinledim ki bir gün size lazım olur. Bunlar bir kütüphane. Deve dikeni, bugün anlattığım şu deve dikeni var ya, bir gün gelir sizin için en önemli böyle ihtiyacınız olacak bir ürün olur. Bir gıda olur, bir takviye olur, bir eşya olur diye. Aklına ne geliyorsa. O yüzden bu programları böyle can kulağıyla dinleyin. Çünkü burada hayat tecrübeleri aktarılıyor. Bunun içindeki maddeleri anlatsam size, işte senatorin var, şu var, bu var desem ne olur? Ama böyle değil de bu bilgileri size kullanabileceğin şekilde anlatsam çok daha iyi olacak. Evet, deve dikeni tek başına bir cumhuriyet. Yani biz öyle deriz. Tek başına devasa bir tedavi yöntemi. Karaciğerin dostu, sindirimin dostu, hazımsızlığın dostu, kan değerlerine destek verir. Karaciğer desteklendi mi? Kan değerleri desteklendi. Ben bunu saymakla bitiremem. Bunun çok kullanım alanları vardır. Deve dikeni antibiyotik olarak da kullanabiliyoruz. Evet. Nasıl kullanıyoruz? Hemen tarif edeyim. Çok önemli. Deve dikenini çörek otuyla, çekilmiş çörek otuyla beraber ya da ikinci bir seçenek, deve dikeni önümüzdeki derslerde anlatacağımız çam sakızıyla beraber kullanılır. Güçlü bir antibiyotik. Çam sakızıyla deve dikeni eşit miktarda keçi boynuzu pekmezine karıştırılır. Ne olmuş olur? Alın size doğal bir antibiyotik. Bunun yanında yine deve dikeni Beraber pekmez, keçi boynuzu pekmezi beraber kullanırsanız vücudun desteğini sağlamış olursunuz. Ha, değil mi? Hani W diyor, çift vuruş. Ne yapmış olur? Keçi boynuzun özelliklerini anlatacağız. Ama deve dikenli oldu mu artık vücudun olmazsa olmazı ve muhteşem bir ikili olarak karşınıza çıkmış olacak. Deve dikeni çok anlatırız. Ama şunu unutmayalım. Deve dikenindeki en önemli özellik tek alanda yürüdüğümüz alanda silmarin maddesidir. Yani dolayısıyla hepatit B, hepatit C, hepatit hastalıkları, kronik yorgunluklar, karaciğerde kolesterol, evet, karaciğer kolesterolü desteklemek, bunlara yardımcı olmak için bunlar sayılı bitkilerdir karaciğerin dostları. Ben şimdi deve dikeni yuttum, anca yuttum. 2-3 tane fazla almıştım. Sayılı bitkilerdir karaciğerin dostu. Bunlar enginar, deve dikeni, şahtere nedir? Ayrı ayrıdır ama bunlar hep karaciğer dostlarıdır. Bunun gibi çok bitkiler var ama en önemlileri bunlardır. İşte deve dikeni de bizim olmazsa olmazımız. Mutlaka yorgunluk, böyle şişkinlik, hazımsızlık, hatta safra kesesi problemlerinde bile kronik yorgunluk olarak karşımıza çıkabiliyor safra kesesi, de şişkinlikler, gaz, bu tür durumlarda ne yapacağız? Deve dikeninden faydalanmış olacağız. Her yerde bulunabilen deve dikeni Avrupa'da da aynı şekilde burada kullanılır. Bunun farklı adlarla orada tedarik edebilirsiniz. Ama dünyada deve dikeni en çok tablet şeklinde veriliyor. Evet, bunun birçok ülkeye gittiğiniz, gezdiğiniz zaman her aktarın olmazsa olmaz ya da Nature Shop, eczanelerin içerisinde mutlaka deve dikeni tableti vardır. Bunu rahat bir şekilde bulabilirsiniz, kullanabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Deve dikenini kimler kullanabilir? Bu soruyu hemen bizim programlarımızın böyle hemen son dakikalarında ne yapıyoruz? Kimler kullanabilir? Yaş sınırı var mıdır? Gibi bunları konuşuyoruz zaten. Ne yapacağız? Deve dikeni kimler kullanabilir? 7'den 70'e. 7'den 70'e bizim sloganımız. 7'den 70'e kadar. Niye 7'den 70'e? Türkiye'de yaş ömrü ortalama 70 olarak veriliyor. Çok üstü nadir. Yani istisnalar kaideyi bozmayacağı için ortalama o şekilde 7'den 70'e diyoruz. Herkesin kullanabileceği, kolay bulunabilen, pahalı olmayan bitkilerden bir tanesidir. Bunun emeğe saygı duymak lazım. Toplanma şekli çok zordur. Toplayanlara Allah yardım etsin. Çünkü zor bir emek istiyor. Dolayısıyla biraz o noktada emek sahipleri var. Onlara tabii Allah-u Teala kolaylık kılsın, yardım etsin. Sevgili dostlar, böyle anlatıyoruz. Bu bitkiler size kolay ulaşmıyor.
Bunun toplanması, kurutulması, getirilmesi, alımı, satımı, bekletilmesi herkesten bir emekten geçiyor. O yüzden bu tür ürünlerin kıymetini, kadrini bilelim. Yani bir deve dikeni deyip de böyle hafif bir bakış yapmayalım. Hani derler ya, yaprak da bir gün yukarıdan yukarıdan bakardı diyor, indi toprakla beraber oldu. Bu eski sözlerdendir. Yaprak yukarıdan bakar, düştü toprakla beraber oldu. Dolayısıyla bize de bir gün ihtiyaç olabilir, lazım olabilir. Bugün olmaz, yarın sana lazım olur, çocuğuna lazım olur, bir başka akrabana lazım olur. Mutlaka bu programları takip edelim, dinleyelim, öğrenelim. Bir kütüphane hazırlıyoruz. Anlatımlı biz tecrübeleri paylaşıyoruz. Deve dikeni deyince aklımıza ilk gelecek olan neydi? Silmarin maddesi. Bu en önemli özelliktir. Bunun dışındakiler yardımcı kuvvetlerdir. Deve dikeni deyince karaciğerle birlikte anılacak bitkilerden bir tanesidir. Bunu çok çok anlatabiliriz. Böyle saatlerce yeter ama size böyle kısa ana bilgiler yeterlidir diyoruz. Böyle ola ki işte kolesterolümüz çıktı, trigliserit, HDL, LDL bugünlerin en büyük problemleri biliyorsunuz. Takip ediyorsunuz zaten. Asrın hastalıkları ne? Obezite, kolesterol. Hepsi yeme hastalığı. Ne yapıyor? Beslenme bozukluğu. Bunları da inşallah önümüzdeki programlarda konuşacağız. Kur'an'a, sünnete göre beslenme. Allah nasip ederse çok güzel böyle bilgiler hazırladık sizler için. Onları da beraber inşallah buradan paylaşmış olacağız diyoruz. Yeniden başka bir Toprak ve Tabiat programında buluşmak dileğiyle böyle ola ki sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz.